Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, programımızın bu bölümünde genç arkadaşlarımızın sizlere soruları var. Soru cevap kısmına geçiyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben Ayşegül Sarıkaya, aslen Kahramanmaraşlıyım. Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde İslami İlimler 4. sınıf öğrencisiyim. Ben şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Filistin meselesi ve 76 yıllık süren İsrail sorunu hakkında biz gençler sizi lider olarak görüp Türkiye'nin tarihi sorumluluklarına karşı güzel duruşunu her daim biliyoruz. Buna dair hiçbir şüphemiz yok. Hatta Filistin davasının yılmaz savunucularından birisi olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de şunu bilmenizi istiyorum ki her daim arkanızda yürümekten gurur duyan bir evladınızım, iyi ki varsınız. Allah size sağlık, sıhhat versin. Şöyle, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde Netanyahu tutuklama kararı aldı. Bunu nasıl değerlendirirsiniz merak ediyorum.
Tabii Uluslararası Ceza Mahkemesi çok isabetli bir karar verdi. Ama Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu bu karara bugüne kadar Netanyahu hiçbir zaman, bundan önce de verilmiş kararlar var, uymamıştır. Buna da uymayacaktır. Uysa da uymasa da bu kararın verilmiş olması dünyada özellikle İsrail karşıtı ülkelerin bir onur mücadelesini kazanmış olmalarıdır. Bu çok önemliydi. Böyle bir karar verilmiş oldu. Ve tabii Netanyahu kendi ülkesinde inşallah oradaki mahkemelerin vermiş olduğu kararlar karşısında bakalım ne yapacak. Bir de tabii dünya çok değişik bir süreci yaşıyor. Şimdi Amerika'da bir Trump yönetimi geldi. Trump yönetimiyle birlikte Amerika'daki yeni yönetim nasıl oluşacak bunu da tabii göreceğiz. Ve bütün bunlarla birlikte de dünya çok farklı bir yere doğru evriliyor. Onun için de bizim önümüzdeki 2-3 ay çok önemli. Biz de Türkiye olarak elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz, ortaya koyuyoruz ve mesajlarımızı da ona göre dünyaya veriyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, benim aslında bir sorum yok. Adım Ali Tahir. Ben de 11 yaşında bir genç olarak bu fırsatları bizlere sunduğunuz için size çok teşekkür ediyoruz.
Oğlum kendini takdim etsene.
Benim adım Ali Tahir.
Soyadı?
Erdoğan. Bugün siyasi tecrübe kazanmış oldum.
Ali Tahir benim Bilal oğlumun sondan ikinci.
Evet, sıradaki sorumuzu alabiliriz.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. İsmim Ali Sezal, İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde okuyorum. Aslen Kahramanmaraşlıyım. Ben bugün size futbol gündemiyle ilgili bir soru sormak istiyorum. Sizin de takip ettiğinizi bildiğim için. Biliyorsunuz futbol kulüplerimiz arasında yoğun bir tartışma var son dönemde. Bu tartışma sizce Türk futbolunu nasıl etkiliyor? Ayrıca sizi takip ettiğinizi bildiğim için size bilhassa yani sizden cevabını almak istediğim bir soru var. Sizce Türk futbolunda siyaset var mı? Teşekkür ederim.
Yani Sezal öyle bir soru soruyorsun ki ya siyasetin girmediği yer mi var ya? Her yerde maalesef siyaset oraya bulaşıyor. Tabii pazartesi günü Rize Spor Gaziantep'le oynayacak. Burada. Şimdi ne diyeceğim ben? Şimdi siyasetin en popülaritesi iyi oynayan kazansın derler. Burada da iyi oynayan kazansın. Ama maalesef Türk futbolunda bu kadar kulübümüz var. Bütün bunlara rağmen başarıya gelince hep dip yapıyor.
Bu kadar kulüp, bu kadar tesis ama buna rağmen dip yapıyor. Artık bunu aşmamız lazım. Spor Bakanımız burada, İnşallah bunu da aşarız.
İnşallah Cumhurbaşkanım.
Rize Spor'a Gaziantep burada bir sıkıntı meydana getirir mi?